İzmir, bugün günlerden Agora. Şu an gördüğümüz Sabatay Sevi. O zaman milattan önce Büyük İskender zamanından sonra o zaman halkın belli bir kesimi Sabataizm diye bir din varmış ve ona inanırmış. Yan tarafta köşede gördüğümüz ise Sabatay Sevi'nin mezarı bulunmakta. Ve halen bu çağda bu Sabatay Sevizm diye o dine inanan veyahut da sürekli gelip buraya araştırıp öğrenmeye çalışan kişiler görmekte ve tanık olmaktayız. Bulunduğumuz yer Agora. Tabi biraz önce bahsettiğimiz Sabatay Sevi Büyük İskender zamanından sonra ortaya çıkmış ve dini inanışlara göre hala bazı insanlar buna inanmakta. Agora'nın tarihine baktığımız zaman Agora milattan önce 352 yıllarında Büyük İskender Batı seferine çıktığı zaman Efes'e doğru giderken gelip burada konaklamakta. Böyle gidersek şu yan tarafta da daha o zaman yapılan anıtları veyahut da buraya tam bir şehir yapısı oluşturulmakta. Biraz önce dedik ya, Büyük İskender Batı seferine çıkarken buraya buradan önce Bayraklı'da konaklanmış ve burayı orada bir yerleşim yeri oluşturmaya çalışırken orada su olmadığı için tabii ki dünya kurulalı insanlar ne üzerine yerleşir? Su. Su olmadan hayat olmaz. Orada o suyu bulamadığı için bir gün buraya doğru gelir ve burada bir rüyasında aşağıda kaynağını da göreceğiz. Maşallah böyle şarıl şarıl akmakta. Ve burada suyun olduğunu rüyasında görmekte ve orayı eşmekteler. Ve orada da çok güzel berrak buz gibi bir su çıkmakta. O dönemde başlamışlar burası nasıl ki şu an İzmir'e baktığımız zaman valiliği, belediyesi veyahut da tabii ki o kadar modern olmasa da bu şekilde hayatın sürdürülebilmesi için böyle bir alan oluşturulmuş. Yerleşim birimi oluşturulmuş. Aşağıya biz ineceğiz şu an. O zaman Büyük İskender'in gördüğü rüyasında eştiği yer ve suyun çıktığı yeri de göreceğiz. Bu üst taraflar, yani bu gördüğümüz alan ise çok yakın bir tarihte ortaya çıkarılmış bir zenginlik diyelim. Tarihi bir zenginlik. Daha önce çıkarılması gerekirken ama geç olsa da güç olmamış. 2003-2004 yıllarında kazı sonucu bu hale getirilmiş ve bu yer altındaki zenginlik ortaya çıkarılmış. Evet.
Gördüğümüz çok büyük alanın üzerine kurulu. Bu alan özellikle buranın bir yerüstü olduğu gibi yer altında da çok değerli alanlar, zenginlikler var. Yani o zamanın insanların günlük ihtiyacını giderebilmek için gerek sanat açısından, gerek alışveriş açısından, gerek dinini yaşayabilmek için yan tarafta bir kilise var. Dinini yaşayabilmek için birçok alan bulunmakta ve böyle bir yerleşim birimi oluşturulmuş. Evet. Şimdi biraz önce bahsettik ya, o dediğimiz yere doğru iniyoruz. Evet, şu yan taraftan ineceğiz. Şu alanda da görüyoruz. Yeryüzünde olduğu gibi o zenginliğin hepsi zaten yer altında. Şu gördüğümüz su kanalı. O zaman insanlar ihtiyaçlarını giderebilmek için gerek hayvanlarını sulamak, gerek kendi sulama ihtiyaçlarını gidermek için kurmuş oldukları bir küçücük bir dere gibi bir şey. Evet. Aşağıya doğru yürüdüğümüz zaman sanki yer altında farklı bir yaşam varmış. Evet. Gerçekten yer altında farklı bir yaşam var. Büyük İskender, evet, rüyasında gördüğü çeşme burası. O zaman yerleşim yeri olarak burayı seçtiği için en önemli faktörlerden bir tanesi de bu çeşme olmuştur. İnsanlar tarihten bugüne kendi ihtiyaçlarını giderebilmek için suyun olmadığı bir yere zaten yerleşmezler. Bu berrak buz gibi suyu rüyasında görmekte, evet, gerçekten dokunduğumuzda buz gibi bir suyu bulunmakta buranın, evet. Böyle buz gibi bir suyu rüyasında görmekte ve kendi çalışanlarına o emri verir ve burada bu berrak buz gibi su ortaya çıkar. Evet. Yan taraflara baktığımız zaman ise insanların günlük hayatlarına devam ettirebilmesi için gerek alışveriş, gerek eğitim, gerek sanat açısından birçok faaliyetin giderebilmesi için birçok alanlar oluşturulmuş. Mesela şu karşıda gördüğümüz yer sanatkarların çalıştığı ayrı ayrı odalar varmış orada. Yani insanların kendi ihtiyacını giderebilmek için geçtiği ve sanatkarların kendi ellerinden grafik salonu ve birçok bölümler bulunmakta burada. Evet. Evet, o zamanki sanatkarlar buraları grafik salonu olarak kullanmış. Yani bakıyoruz da yani şimdi eski zamanlar diyoruz, milattan önce diyoruz. Milattan önce 356 diyoruz. Ve o zamanlar bile adamlar gerçekten muhteşem sanat eserleri ortaya çıkarmış. Ve 2003-2004 yıllarında çıkarılan sanat eserleri şu an İzmir Müzesi'nde sergilenmek için birçok çalışma faaliyeti içerisindeler. Evet, şu an resimlerde gördüğümüz Sanat eserleri 2003 ve 2004 yıllarında bu kazılar sonucu ortaya çıkarılmış ve hala insanların izleyebilmesi ve görebilmesi için onların kiliselerde veyahut da başka yerlerde görebilmesi için sergilenmek için hazırlanmakta. Evet, dedik ya, insanların birçok faaliyetini giderebileceği yerler diyoruz ya. Burası da pazar yeri olarak kullanılmış. İnsanların ihtiyacını giderebileceği, üreticiden tüketiciye geçebileceği, birçok malzemenin günlük ihtiyacını giderebileceği malzemenin satıldığı bir alan burası. Evet. Bir taraftan burada ise insanların o zaman dönemin tabii hangi dine mensup olduğunu bilmiyoruz ama dini yaşayabileceği burası da kilise olarak kullanılmış. Bazilika, kuzeybatı diye anılan Bazilika Kilisesi burası. Evet. Evet. Bazilika Kilisesi'nin girişi burası. Evet. Biz burada dilimiz döndükçe tarihi anlatmaya, tarihi tanıklık etmeye çalıştık. Evet. Aslında tarih bizim özümüz, tarih bizim geçmişimiz, tarih bizim ekmeğimiz. Hangi dilden, hangi dilden olursak olalım. Baktığımız zaman şu Akdeniz şeridinden, Ege'den, ta Akdeniz'den, doğudan baktığımız zaman birçok medeniyetin oluştuğunu görmekteyiz. Biz de bir hancıyız. Gelip geçiyoruz buralardan. Ta ki Büyük İskender'in buraya gelip yerleştiği gibi. Evet, tarihimizi anlatmaya çalıştık. Evet.
Evet.